Arkadaşlar ben Batuhan, BlueBoy kanalından. Bugün sizlerle nasıl hmm, Minecraft'ta texture pack falan texture pack texture pack yüklemeyi şey gereksiz bazı modlar var. O modlardan yüklemeyi falan göstereceğim. Şimdi nasıl yüklendiğini gösteriyorum. İlk önce şu M C P Master adlı uygulamayı indirmeniz lazım. Açıyoruz. Hiçbir şey yapmayacaksınız. İndireceksiniz. Sonra birkaç yazı gelir, bilmiyorum. Belki de eski sürümlerdendir. Minecraft'ın hangi sürümü olursa e, M C P Master'da yeni güncelleme geliyor. Mesela e, en yeni güncelleme şu an Minecraft'ta bir altı ve bir altı ay bir altı diyorum bir beş ve bir altı çıkarsa M C P Master otomatik olarak kendini güncelliyor. Siz o güncellemeyi yaptıktan sonra bir altıda çalışıyor. Eski sürümlerin güncellemesini yapabiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi buradan harita diyebiliyorsunuz. Haritalar var. Sonra görünüm diyebiliyorsunuz. Orada bir sürü yani skin yapıyorsunuz. Ee, texture pack'lere de dokudan giriyorsunuz. Burada texture pack'ler var. Hmm, dünyada seedleri buradan indirebiliyorsunuz. Güzel seedleri buradan adamlar yüklüyor. Mod P'ye giriyorsunuz. Burada modlar var. Çoğu gereksiz ama ilerledikçe daha iyi modlar çıkıyor. Mesela bir dört sürümüne çanta modu eklenmişti ama evet. Buradan kayan pencere diyor. Bu kayan pencere şu gördüğünüz Mobizen işareti gibi. Mesela buradan açık yapabiliyorsunuz. Kapalı yapabiliyorsunuz. Böyle ona tıkladığınızda açılıyor, seçenekler falan oluyor. Şimdi göstereceğim. Ben açıkta yapıyorum. Onu açık yaparsanız böyle giriyor işte oyuna. Ee, açık yaparsanız modlar falan çalışır. Ama kapalı yaptığınızda texture pack'lerin çalışmayacak derseniz öyle bir şey yok. Texture pack'ler çalışıyor. Mesela ben bunu kullanıyorum. Şu ikisinde şunu ve şunu oradan indirdim. Hatta şunu da oradan indirdim. Ben bunu kullanıyorum. Şurada gözüküyor işte. Tıkladığınızda neden açılmıyor diyeceksiniz. Haritaya girmeniz gerekiyor. Ben mesela şu haritaya gireyim.
Ama mod indirmiştim de ben. Geç yükleniyor biraz. Mod indirdiğinizde şurada modların kurulduğunu söylüyor. Hangi modların olduğunu da söylüyor. İşte buraya giriyorsunuz. Buradan diyor mesela hızlı koş açtığımda hızlı koş gördüğünüz gibi. Ay pardon. Ama ben kapatacağım. Oyuna giriyorsunuz. Buradan zamanı ayarlayabiliyorsunuz. Yağmur falan yapıyorsunuz. Ee, eşyaya girersek burada bir sürü eşya var. Tüm eşyaları buradan altta miktarını ayarlayarak ekleyebiliyorsunuz. Burada da büyüle diyor. Büyüleden de silahlı alacağınız aletleri direkt büyüleyerek alabiliyorsunuz. Şurada hepsini aç diyor. Hepsini açarak ekleyebilirsiniz kendinize. Bir de durun durun. Büyülede burada şeyler var. Tamam. İksire giriyorsunuz. Kendinize buradan iksir basabiliyorsunuz. Burada diyor ki anam. Burada diyor ki kendine kocaman küpler falan yarat diyor. Daire yarat. Ben bunu hala tam anlayamış değilim. Böyle hepsini yüz falan yapıyorum, yaratıyorum. Burada miktarını ayarlayarak bir de yaratı seçerek e, bir şeyler yaratabilirsiniz. Aynı anda birkaç tane yaratabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar diyor. Şu an haritada kimse olmadığı için gözükmeyecektir. O neydi? Bilmiyorum. İşte arkadaşlar da haritada birisi olduğunda burada ona tıklıyorsunuz ve haritaya giriyor. Işınlan diyor. Dom buradan ekle diyorsunuz. Buranın resmini çekiyor. Işınlandan oraya o resme tıkladığınızda buraya ışınlanıyor. Ekran görüntüsü diyor. Bunu da çözemedim. Yedek harita diyor. Ben buradan yedekle dediğimde ikinci bu haritayı kopyalıyor. Evet. Bu kadardı. Şöyle. Evet arkadaşlar, mod yani M C P Master bu kadar. Şöyle göstereyim. bir beş sürümünde bir beş sürümü böyle gözüküyor ekranda. Siz böyle güncelle güncellenmiş halini indirebilirsiniz. Şuradan göstereyim. Bir saniye. M C P E Master M C P Master yazdığınızda burada çıkıyor zaten. Buradan indirebilirsiniz. Küçük bir uygulama. Gördüğünüz gibi.
Evet. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi ve beğenmemeyi unutmayın. Hoşça kalın.